Bu kaşıklıklar var ya börklerde. Siz bunun böyle hiç kaşıklıksız olanında denk geldiniz mi?
Hiç rastlamadım.
O enteresan.
Evet.
Bak kendime not almışım bunu hocaya sor diye.
Sofra denilen şey biliyorsunuz çok tarih boyunca çok önemli şey.
Hı hı.
Sevmediğiniz insanla katiyen sofraya oturmazsınız veyahut da yemeğinizi paylaşmazsınız. Bunlar kendileri bölükler ve esnaflar ve teşekküller, loncalar hep birlikte öğle yemeği yiyorlar, taam ediyorlar falan. Birlikte kaşıklık çok önemli.
Hı hı.
Onun için de ortak, yani kutsal şeyler o. Bir de nimet. Allah'ın yolladığı bir nimetin paylaşımı, kaşık kullanıyorlar. Yani dolayısıyla kaşık onlar için çok kutsal. Birçok şey var, mutfak eşyası var. Onların bir kısmını rahmetli Sevgi Gönül yayınladıydı. Seneler sonra bir arada diye bir albüm çıkarttıydı orada. Yeniçeriler genellikle bu mutfak eşyalarının üzerine, kaselerin üzerine falan hem remizlerde kazımışlar hem de şey, mesela kevgirler var. Kevgirlerin üstünde de bu kevgir işte 36. bölüğün orta malıdır. O lafları da çok kullanıyorlar. Orta malıdır lafını. Biz hatta bir darbe mesela bazı böyle kötü şeyler orta malı olmuş falan deriz ya, kullanılmış bir kitaba falan böyle.
Aha.
Dolayısıyla ortanın malı, o ortaklaşa en büyük başta şey geliyor. Kase ve işte nedir? Tencere.
Hı hı.
Tencerelerin kenarlarında da var kazan falan.
Kazan. Hı hı.
Kazan büyük ama tencereler küçük, pilavların falan yapıldığı şeyler. Ama kaşıklık tam tam ortak. O kutsal bir şey. O kaşıklığın içine, evet, kaşıklığın içine kaşık koyuyorlar.
Ha onu diyecektim. Hiç kaşık var mı? Yani böyle hani ne bileyim o kadar süslü enteresan yapmıştır ki aa kapağını açınca da içinden kaşık çıktı. Oluyor mu mezar taşında?
Vallahi bir yerde var, sahibi gösterecek onu.
Aa,
Onu şimdi söylemeyeyim. Yani üzerinde çalışılıyor ama detaylı çalışılıyor. Çok önemli.
mezar sahibi mi gösterecek?
Mezar sahibi değil tabii, o şeye sahip olan, o objeye sahip olan.
Ha anladım.
Yani yakında çıkacak o zaman şey yapalım. Onu uzun bir mesele. Çok da kutsal bir şey. Harikulade bir şey. Görülmemiş bir şey.
Harikulade, evet.
Ama orijinal, orijinal. 17. yüzyıldan kalma orijinal yani böyle hayran kalırsınız. O yakında çıkacak.
Ben onu merak ettim. Hatta sizin kitapta da böyle yakından bakmaya gayret ettim.
O bir yayın. Evet. Evet.
Bu acaba açılıyor olabilir mi? Kaşıklıklar, kaşık çıkabilir mi? Bu çok güzel olur.
Benim bir tane şeyde Zeytinburnu'nda verilmiş, çıkartılmış bir tane burada kitapta var. Onun önünde sanki oyuk varmış. Yani tam şimdi hatırlamıyorum hangisiydi ama çok çirkin gibi, işçiliği o kadar iyi değildi. Fakat onun önü, kaşıklık kısmı oyuktu. Acaba o bir kabarıklık vardı da içine kaşık mı konmuştu bilemiyorum.
Şu olabilir mi?
Fakat çok şey.
Şu. Şu olabilir mi?
Hangisi? Yok, o şey, o örnek.
Süheyl Ünver de çizmiş bunu.
Hayır, hayır, Süheyl Ünver Bey'le ilgisi. Bu şeyde Zeytinburnu'ndaki bir tane şeydi.
Ha.
Zeytinburnu'nda şey önü açık yani börk.
Bu arada bu kitaptan herkese hediye edebilmemiz tabii ki mümkün değil ama yani bunu bulabilirsiniz.
Var var, Gökçeler halledebilir.
Bu kitaptan bulabilirsiniz.
Gökçeler halledebilir o işi. Gökçeler.
<laughs>
Buyurun, bu bakın oyuk gibi.
Aa, gitmiş bu.
Hayır, bunun kenarı sanki yani içine kaşık konulabilecek şekilde
Bak, kaşıklığı oyuk olarak yapılmış tek börklüdür.
ama önündeki kılıf kısmı kırılmış.
Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Bence burada bir kapak gibi bir şey vardı. O yürümüş.
O böyle kapalı. Yani ön tarafı kapalı.
Onu anladım. Şimdi sevgili hocam bu normalde böyle şey olmayacak. Bunun üzerinde kaşıklı olacaktı böyle.
İşte içine kaşık konmak üzere yapılmış o.
Tamam anladım ama bu gitmiş. İşte bu gitmiş. Güle güle.
Taş duruyor. Taş duruyor hala ama önündeki şey kırılmış.
Ha? Taş duruyor.
Oyukluk kırılmış.
Tüh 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 tüh.
Yani bu bakın içine kaşık konmuş bunun bence.
Kesin bence de konmuş.
İlk yapıldığı zaman içine kaşık konmuş onun.
Bence de kesin.
Tek bu ama. Tek.
Kesin.
49 tane Börklü'den tek bu oyuk.
Ama siz diyorsunuz ki bir tane sağlam var, çıkacak yakında. Ha?
Börklü değil, Börk'ün kendisi var. İçinde kaşık.
Ha öyle mi? Ben ne zannediyorum? Bir mezar taşı zannettim ben.
Bu mezar taşı işte örneği.
Onu anladım. Az önce söylediğinizde mezar taşı zannediyorum.
O hayır, bu orijinal.
Hayır, siz börk diyorsunuz. Aa, kaşığıyla beraber.
Elledim ben canım, yani baktım, inceledim.
Aa, orijinal mi diyorsunuz?
Korkunç korkunç. Hayran olursunuz.
Yapma.
Vay.
Peki kaşık nasıl böyle oymalı bir şey mi yoksa düz kaşık?
Tabii tabii tabii.
Ya.
Üzerinde remiz bile var.
Yapmayın.
Tabii. <laughs> Ne?
Ne var? Şekli ne? Şekli ne?
Tahtadan ya.
Hayır, remiz ne var üzerinde?
<laughs> Birkaç tane var. Harikulade bir şey ya.
Ya.
Vallahi işte onunla ilgili çalışmayı sürdürüyoruz. Yani bir ipucu bulalım da acaba yapanı çıkar mı?
Çok güzel olur. Heyecanla bekliyoruz. Yeniçeriler zamanla yapı bozulduğu için ve insanların onlara karşı bir nefreti yükseldiği için işte Yeniçeriliğin ortadan kaldırılmasıyla onların mezar taşları da kırıldı ve tahrip edildi.
Evet, evet, evet.
Bu böyle mi?
Yeniçeri nedir? Yeniçeri sadece bu başlığı takar. Yeniçeriler Üsküflüdür veyahut da işte Börklüdür. Bunun haricinde Yeniçeri başlığı yoktur diye bunu tanımamaktan meydana geliyor. Bu bir yanlış algı. Halbuki Yeniçerilerin çok az bir zümresi bunu sefere çıkan, görevli olan, bir yere ferman götüren falan gibi yetkili Yeniçeriler kullanır. Zaten onun için benim o kitapta da gördüm. İstanbul'da 49 tane ben tespit ettim. Sonra bir tane daha bulunmuş. Toprak altından çıkmış. Çünkü toprak altında ne var bilmiyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla 50 olmuş. 50 tane börklü var. Halbuki asıl Yeniçerilerin kullandığı şey, başlık, dardağan denilen şey.
Dardan denilen başlık türünü kullanıyorlar.
Biz hep ezbere bunu biliyoruz. Bu minyatürlerde bu şekilde gördüğümüz ya da dizilerde mi hep kafalarında bunu gördüğümüzden bu zannediyoruz sanki?
İşte devlet de 1900 Cumhuriyet'ten sonra Yeniçerilerin başlıklarını sade ve sadece bu börkleri kullanmışlar. Mehter Marşı şeyinde de, bu takımında da herkes kenetlenmiş yani.
Tabii.
Börk olursa Yeniçeridir, börk değilse Yeniçeri değildir. Halbuki Yeniçerilerin çok az kısmı bunu kullanıyor. Asıl Yeniçeriler Dardan denilen başlığı kullanıyor.
Yani peki gündelik hayatlarında yani böyle şey bunu takıp mı geziyorlarmış?
Asıl bunu takıyorlar.
Asıl bunu takıyorlar.
Asıl bunu takıyorlar, börk takmıyorlar.
Ha.
Börklü çok istisnai, bir yerden bir yere görevle giden üst rütbedeki bir Yeniçeri takıyor. Börkü normal sıradan bir şey. Yeniçerilerin acemi olanlarından devşirilerekten getirilip bölüğe katıldı. Yani bizim as teğmen, teğmen gibi. Teğmenden nasıl mezun olup okuldan orduya katılıyorlar? Yeniçerilerde acemi olanlar eğitimi bitince bölüklerine girdiklerinde onlar